Çalışma hayatı ile ilgili yeni bir gelişme var fakat çalışanların pek memnun olmayacağı bir gelişme çok da yankı uyandırdı. Turizm sektöründe çalışanlar haftalık izin için on gün beklemek zorunda kalacak artık. Yani on günde bir gün izin alabilecekler haftalık izin olarak. Normalde biliyorsunuz altı gün çalışılıyor, bir gün izin hak ediliyor. Ama şimdi on gün çalışılacak, sonra bir gün haftalık izin hak edilmiş olacak. Fazla mesai ücreti de yok bunun içinde. Böyle ifade ediliyor. Gerçekten hani tepkiler kölelik düzeni olduğu şeklinde. Gerçekten de öyle. Bazen hani iki gün bile yetmiyor. İki gün izin yapanlara bile ya pek, pek bir şey anlayamadım diyor insanlar. on günde bir izin gerçekten inanılmaz. Hem de turizm sektörü, hizmet sektörü böyle yoğun da bir iş. E, ve şimdi tabii endişe edilen bunun diğer sektörlere de yansıması. Yani bugün turizm sektöründe, yarın sanayi sektöründe, öbür gün inşaat sektöründe. Hani bunun sonu e, böyle devam eder gibi görünüyor. O yüzden tepkiler var. E, ve sendikalardan ses çıkarılması bekleniyor tabii. Bakalım sendikalardan ses çıkacak mı? E, gündemlerini alacaklar mı? Siz ne diyorsunuz bu, bununla ilgili? on günde bir izin yaparak çalışabilir miydiniz? Yorumlarda yazın.